Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bizim evde çok sevilen pankek tarifimizi paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerimiz üç tane yumurta, bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker, bir buçuk su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, kabartma tozu ve vanilyamız var. Unumuzu da şimdilik bir su bardağı ama sonrasında gerektiği kadar ekleyeceğiz yine. Derin bir kabın içine üç tane yumurta ve toz şekerimizi alıp mikserle iki üç dakika çırpalım. Bu aşama önemli. Çünkü e, pankeklerimizin pofuduk olması için yumurta ve şekeri birazcık çırpmamız gerekiyor. Şimdi şeker ve yumurtamızı böyle birazcık beyazlanana kadar çırptık. Bundan sonra mikser kullanmamıza gerek yok. Yani isterseniz kullanabilirsiniz ama bence gerek yok. Bir buçuk su bardağı sütümüzü ekliyoruz. <clears throat> Yarım çay bardağı sıvı yağ. Şöyle bir çırpalım hafifçe. Şimdi unumuzu, kabartma tozu ve vanilyamızı ekliyoruz. Bir su bardağı ekledim burada. Şimdi bir su bardağı daha ekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Çok sıvı olmayacak. Çok sıvı olunca pişerken altı yanabilir. E, toplamda iki su bardağı artı bir de bir su bardağından bir parmak eksik un ekledim ben. Tabi bu yumurtanızın büyüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir ama kıvam bu şekilde olmalı. Kolay pişirmek için ben böyle bir sos kabı kullanıyorum. Bundan hem daha eşit dökülüyor hem de kolay oluyor. Kepçeyle dökerken sağa sola bulaşması gibi bir durum oluyor ama bu o açıdan e, pratik oluyor. Buna doldurup pişirelim hamurlarımızı.
Pankek tavamızı alıyoruz. Ocağımızı şöyle çok gür olmayacak şekilde açalım. Çünkü ısı çok yüksek olursa pankeklerin altı yanıyor ve üzeri pişmiyor. Tavaya birazcık yağ aldım. Şöyle peçeteyle sürüyorum. Hamurun içine de biraz yağ koyduğumuz için yapışma olmayacak. Ama ilk etapta böyle bir minik bir yağlama işlemi yapalım. Hafiften ısındıktan sonra şimdi dökebiliriz. İstediğiniz büyüklükte dökebilirsiniz. Arkadaşlar böyle üzerinde kabarcıklar olduğu zaman altı pişmiş demektir. Çevirebiliriz. Böyle gördüğünüz gibi altın sarısı kızarmış. Dilerseniz meyveyle, çikolatayla ya da balla sunum yapabilirsiniz. Bizim evde gerçekten sevilen bir tarif bu. En az haftada bir kere yapıyorum. Hamurumuzun tamamını pişirelim ve servis yapalım. Gördüğünüz gibi biz muz ve çikolatayla servis ettik. Gerçekten böyle bakın yumuşacık, pofidik bir pankek oldu. Deneyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın.